Halil Bey'le gidip ben mi konuşsam? Sen de gidip bir Neslihan Hanım'ın nabzını yoklasan ha?
Sen hiç kendini kötü belli etme. O Selma çenesiyle kendi kendini koydurdu kapının önüne. Şimdi kimse boşuna ağlamasın.
Size de malzeme çıktı tabii. Kaynatın bakalım. Nerede o? Geldi mi Neslihan cadısı?
Yok, daha gelmedi.
Nereye gideceksiniz şimdi?
Bilmiyorum ki.
Anne, biz nerede kalacağız? Babam da yok ki. Ne yapacağız?
Zaten başımıza ne geldiyse o baban yüzünden geldi. Ben burada nelerle uğraşıyorum. O Kadir Efendi yatsın orada krallar gibi. Yediği önünde yemediği arkasında.
Zuhal!
Heh, geldi seninki. Koş. Hadi koş.
Hoş geldiniz Neslihan Hanım.
Al şu torbaları odama götürüver.
Tabii.
Ya da bırak sen şu torbaları. Önce bana kahve yap. Başım çatlıyor vallahi.
Tabii Neslihan Hanım.
Annem geldi mi?
Yok, gelmedi henüz.
Halil?
Çalışma odasında efendim.
Ozan?
Gelmedi henüz.
İyi tamam. Kahve acı olsun tamam.
Tabii Neslihan Hanım.
Selma Hanım, benim annem yalnız yaşıyor. İsterseniz sizi onun yanına götüreyim. Hem can yoldaşı olursunuz birbirinize.
Hasbinallah. Deli midir nedir? Zaten akıllısı bulmaz ki beni. Hadi kız. Düşün önüme. Bir kere de lafımı ikiletmeyin. Düşün dedim.
Ne oldu? Müsamere falan mı var böyle dizildiniz karşıma?
Hani bize sahip çıkacaktınız Neslihan Hanım?
Evet, ne oldu?
Halil Bey kovdu bizi Neslihan Hanım.
Ne demek kovdu?
Bilmiyorum artık. Sizin kocanız. Orasını siz kendiniz sorun. Gerçi ne anlattınız, ne konuştunuz hakkımızda da böyle oldu Neslihan Hanım.
Saçma sapan konuşma. Hiçbir yere gidemezsiniz. Kadir cezaevinden çıkana kadar ben bakacağım size. Bahar için söz verdim Kadir'e.
Demek söz verdin ha? Elin adamına. Neyin sözünü verdin Neslihan? Ben sizi kovmadım mı?
Ne yapıyorsunuz hala evimin salonunda?
Halil.
Defolun. Sizi evimin çevresinde dahi görmeyeceğim. Ne oldu Neslihan? Bu küçük kızın gitmesi seni neden bu kadar rahatsız etti? Konuşsana Neslihan! Cevap versene Neslihan.
Anne, biz nereye gideceğiz şimdi?
Sen bana sormadan böyle bir şey nasıl yaparsın Halil?
Beni bırak. Asıl sen bana sormadan yaptıklarını anlat. on bir yıl öncesine dönelim mi Neslihan? He? Seninle on bir yıl öncesine gidelim mi? O ayrı kaldığımız bir yıl boyunca neler yaptın onu anlat. Ayrı kaldığımız bir yıl boyunca benden habersiz ne haltlar yedin onu anlatsana Neslihan.
Ne, ne saçmalıyorsun? Ben ne yapmışım Halil?
Bana doğruyu söyle Neslihan. Bu çocuğu kimden peydahladın? Ha? Kadir'den mi peydahladın? Kadir'den mi peydahladın söyle bana.
Hayır, ben bir şey yapmadım.
Kadir'den mi peydahladın bu çocuğu? Peydahladın. Hı? Neslihan.